HK'ye bakalım. Evi'de kart fiyatları sızdı. Yaksız batallar. onlar? love <laughs> <laughs> filmi Disney Plus. <laughs> no, no it's I'll for Christmas. I Ben, ya ben şöyle söyleyeyim bu dizilerden bir şey beklemiyorum mesela Falcon'dan da bir şey beklemiyordum mutlu çıktım Falcon kötü değildi. it's the most wonderful hey babe i should be back in a day or two hang on a second things have gotten more complicated Sanki eğlenceli olacak. Yani her dizinin ben vadif seviyesinde, Loki seviyesinde olmasını beklemiyorum. Olmayacak zaten. Keyifli olsun. Okeyim ben. Okey izlerim.